Merhaba, bugün e, sigara ile alakalı olarak beşinci videoyla sizinle birlikteyim. İnşallah iyisinizdir ve test etmeye sürecinizi başlamış ve devam ediyorsunuzdur. E, umarım bu anlattıklarımın sadece sigara ile alakalı olmadığını anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir e, ve tüm bağımlılıkları bırakmayla alakalı olduğunu da anlatabilmişimdir. Ee, bunu anlatmamın temel sebebini birazcık açmak istiyorum bu videoyla. Sonrasında da bu videonun konusunu söyleyeceğim size. Bunları anlatmamın ve bu yayınları yapmamın temel sebebi, şimdiye kadar yapmış olduğum bütün yayınları, videoları yapmamın temel sebebi insanların e, gereksiz acıdan kurtulmaları. E, Ve buna ek olarak bu gereksiz acının temel sebebinin de hem yanlış anlaşılmalar, hayatın nasıl işlediğine dair yanlış anlaşılmalar olması, hem de e, insanların kendilerine dürüst olmamaları e, olarak iki kısma ayırabiliriz. Yanlış anladığımız bir durumla alakalı olarak cahilce davranabiliriz hayatta. Bu bir şeydir. Ama bir de gerçekten anladığımız, bildiğimiz bir şeyle alakalı olarak içsel olarak bilsek dahi kendimize dürüst olmayı seçmeyebiliriz. Bu da aslında yine bilinçli olmakla da alakalı ama bir yandan da dürüst olmamakla da alakalı. Yani farkındalık eksikliğinden dolayı dürüst olmayabilir bir insan. Tam olarak bundan bahsetmiyorum. Burada farkında olsa dahi kendine dürüst olmamasından bahsediyorum. Bunun da aslında yani sigara tabii bir örnek. Sigarayla çok ve diğer bütün bağımlılıklarla çok derinden alakası var. Çünkü ne kadar hayatımızda kendimize dürüst olursak, radikal bir dürüstlük sergilersek, her şeyin ötesinde, tıpkı bir nasuh tövbesi gibi İslamiyet'teki çok ciddi bir şekilde bir karar verip onun arkasında durup bu sözü tutabilirsek, ama yine iradeyle değil, tamamen e, niyetle, samimiyetle, e, dürüstlükle, güvenle, e, gerçekten kendimize transparan olmak e, ve kendimizi tanımak, görmek, bilmek niyetiyle bunu yaparsak Birçok kapının önümüzde kolayca ve eforsuzca açıldığını görebiliriz. Ve biz bunu yapmak yerine zor yol olan, eforlu yol olan bağımlılıkları, yalan söylemeyi, oyalanmayı ve bu tür bilinçsizliği, cahilliği, okumamayı, araştırmamayı vesaire seçiyoruz. Bu çok zor bir yol. <laughs> Öncelikle onu söylemeliyim. Yani hayatın aksine, akıntının tam tersi yönüne yüzmek oluyor bu. Hmm, efkarlanıp bir sigara yakmak akıntının tersine yüzmek oluyor. Ee, ya da işte kendine dürüst olmamak aslında akıntının tersine yüzmek oluyor. Tabii ki hayatın içinde hepsi var. Ee, akıntının tersine de yüzeceğiz, akıntıyla da yüzeceğiz. <laughs> Bunu yargılamak amacıyla söylemiyorum. Ee, kendimde birçok bağımlılığı olan ve birçoğunu e, aşmaya çalışan bir insan olarak hayatım boyunca. Hepsi var, evet. E, hepsi de olmaya da devam edecek. Çağlar boyunca da zaten vardı yani. E, burada netleştirmeye çalıştığım ve bu videoları yapma amacımın, yani vizyonumun bir yerde netleştirmek için size anlatmak istiyorum. E, bu bizi çok güçsüzleştiren bir durum. E, bugün on Kasım, Pazar günü, Atatürk'ün öldüğü gün. Atatürk bizim için çok, herkes için olmasa da dünyada pek çok insan için önemli ve örnek alınan liderlerden bir tanesi. Ee, ve kendisinin geliştirdiği sistemler çok güçlü. Kendisinin kurduğu düzen çok güçlü. Kendisinin başarmış olduğu şeyler çok güçlü. Ve çok eforsuz bir şekilde çok büyük sorumlulukların altına çok üst düzey bilinç geliştirerek girmiş bir insan. Üst bilinçte bir varlık olmak işte böyle bu kadar büyük sorumluluklar almayı ve eforsuz bir şekilde akmayı getiriyor. Bu sadece Atatürk için değil, hepimiz için geçerli bir durum. Sistem herkes için aynı şekilde işliyor. Dolayısıyla burada vizyonum aslında insanların kendine dürüst olması, insanların dışarı değil kendi içlerine bakmaları, kendi kapılarının önünü süpürmeleri, kendilerine radikal dürüstlük sergileyerek ne yapıp ne yapmamaları gerektiğini bilmelerine rağmen bunları uygulamaları ve dolayısıyla aslında bu yozlaşmış ülkede, yozlaşmış dünyada, yozlaşmanın bir nebze olsun, büyük bir nebze olsun önüne geçmeyi sağlamak ve bu da beraberinde içsel huzur, bilgelik, güzellik, tüm güzel hisler, sevgi, saygı, adalet gibi kavramları aslında getirecek tek hamle, tek yol değil. Yani yol zaten tek de <laughs> bu tek yola çıkan binlerce yol var. O anlamda herkesin kendi yolunu yürüyerek bu tek yola, dürüstlük yoluna E, ve eforsuzluk yoluna benim değişimle girmesini sağlamak. O yüzden aslında mevzu biraz daha derin arkadaşlar. Bu anlamda mevzu sigara gibi görünse de sigaranın e, hikayesinde yurt dışına çıkanlar çok iyi bilir. Türk gibi sigara içmek diye bir atasözü ve deyim var. E, Türkler tarihinde <laughs> tarih boyunca Atatürk dahil olmak üzere hepsi çok yoğun sigara içen insanlar. E, bunu tüm cümle alem biliyor. E, bunun sebeplerinden bence en önemlilerinden bir tanesi. Tabii ki her şey bir kültürdür. Kültür e, birikerek çoğalır ve asla yok olmaz. Bir antropolog, antropolog olarak, sosyal antropolog olarak konuşuyorum burada. Ama e, bunun bence benim gözlemlediğim kadarıyla en temel sebeplerinden bir tanesi e, Türklerin aslında kendi e, doğalarından, doğanın kendisinden kopmuş olmaları ve modernitenin e, onların hayatlarını yozlaştırmaya sebep olması. Aslında Türk toplumu anaerkil bir toplum özünde ve doğayla çok iç içe yaşayan bir toplumken e, sonrasında işte çok değişiyor. Farklı bir şekilde evrimleşiyor. Bilmiyorum sigara olayı tam olarak nerede başlıyor ama e, günümüzde bu kadar fazla yoğun bir şekilde tüketilmesinin sebebi aslında doğadan kopan insanın, kendi doğasından kopan insanın çok fazla aşırı zihinsel düşünce üretmesi ve günün sonunda da bunları baskılamak zorunda kalmasından kaynaklanıyor. Bütün bu sigara serisi, bütün videolarım dediğim gibi hiçbir düşüncenizi baskılamak zorunda olmadığınızı size anlatmaya çalışıyor. Zihinsel düşüncenin bir düşman olmadığını anlatmaya çalışıyorum size. Kendime de tabii ki de yıllardır <laughs> anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ben çok uzun, çok derin seviyelerde bunu gördüm, anladım. Anlamaya da devam ediyorum. Bu hayat boyu bir öğrenme süreci tabii ki bitmiyor. Ee, göremediğim kör noktalarımı da hala görmeye devam ediyorum. Sizin de bunu yani yüzde birlik bir seviye kadar dahi görseniz hayatınızda yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk bir etkiye sahip oluyor. Bu kadar büyük bir etkisi var. O yüzden hani bu videolarda amaçladığım şey bir kişinin dahi hayatına dokunabiliyorsam bu videolarla benim için çok büyük bir başarı. Çünkü bir kişi yüz kişiyi etkiliyor. Onun etkilediği yüz kişi diğer yüz kişiyi etkiliyor derken çok büyük bir dalga etkisi yaratılıyor. Çok küçük bir şey yaptığınızı düşünseniz de bu on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık videoları izleyerek, dinleyerek aslında ben çok büyük bir şey başarmış oluyorum kendimce.
Ve aslında siz de çok büyük bir şey başarmış oluyorsunuz. Sadece videoyu dinleyip onun içinden e, minicik bir içgörü dahi görmüş olsanız, minicik bir farkındalığınız uyansa, minicik içinizdeki ruhunuz uyanışa geçse dahi çok büyük bir etkisi var. Ben bunu on dört senelik koçluk hayatımda her gün e, gördüm, görmeye devam ediyorum. Minicik e, içgörüler çok büyük <laughs> etkilere sahip. Bunları size söylemek istedim öncelikle. Bayağı da bir konuştum aslında ama aslında işin özü biraz bugünkü videoda bununla alakalı. Bugünkü video güçle alakalı. Gücünü geri almak videonun konusu. Gücünü geri almak benim danışanlarımla son beş senedir yoğun bir şekilde çalıştığım bir konu. Kendim de Avustralya'daki koçlarımdan öğrendiğim bir konu. Daha öncesinde de evet bu konuyu çalıştığım, öğrendiğim hocalarım olmuştu. Ancak Avustralya'daki koçlarım, özellikle limitsizliği deneyimlememe sebep olan koçlarım bu konuyu çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. O konuda ustalaşmışlar diyebiliriz. Gücünü geri almak ne demek? Ee, gücümüzü nasıl veriyoruz? Ee, güç nedir? Nereden geliyor? <laughs> Biraz bunlardan bahsetmek gerekiyor. Her video birbirinin devamı niteliğinde geliyor. O yüzden bir önceki videoda anlattığım mutluluğun içeride olduğu konusunun devamı bu konu. Ee, o yüzden oradan bağlayarak devam edeceğim. Mutluluğumuzu içeride bulamadığımızda ne yapıyoruz? Dışarıda bir yerde arıyoruz. Dış dünyadan kaynaklanıyormuşuz gibi geliyor. Daha bugün bir danışanımla işte romantik özel aşk ilişkisi olmadığı için çok acı çektiğini konuştuk. Ben de kendisine romantik aşk ilişkisini dışarıda bulamayacağını, ancak ve ancak bunu kendi içinde bulabileceğini ve yaratabileceğini söyledim. Çok şaşırdı. Ve sonrasında hemen anlayabildi bu konuyu. Uzun süredir Force Yaşam'ı takip eden birisi olduğu için. Aa, evet doğru, haklısın dedim. Ben kendim zaten sıkıcı bir insan olursam, kendim zaten romantik olmazsam, kendim zaten e, mutsuz olursam, kiminle bir araya gelirsem geleyim ben o kişiyi de mutsuz ederim. Yani o kişiden bu ihtiyacımı karşılamaya çalışırım. O kişiye bağımlı olurum. Belki o kişi bunu fark eder, bana eziyet etmeye başlar. E, ona muhtaç olduğumu düşünebilir. Keza aynen böyle. Yani ne demek istiyor? O kişiye gücümü vermiş olurum diyor. Dolayısıyla birçoğumuz aşkı yanlış yerlerde arıyoruz ya da sevgiyi ya da işte çözümleri.
Tüm çözümler içimizden kaynaklanıyor ve hepsi içsel bir mesele. Bütün hayat içsel ve spiritüel bir mevzudan ibaret. Tabii bunu bana inanmayıp test etmelisiniz. Her zaman söylediğim gibi bana inanmayın. Lütfen test edin. Dışarıda aradığınızda ne oluyor? İçeride aradığınızda ne oluyor? Ee, gücünüzü nasıl veriyorsunuz? Gücünüzü nasıl geri alabilirsiniz? Dolayısıyla bu bir güç. Yani güç dediğim şey benim içimden kaynaklanıyor, ruhumdan kaynaklanıyor, prensiplerden kaynaklanıyor ve mevcut düzende bana verilmiş, doğduğum andan itibaren bana verilmiş bir e, hediye gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda herkes güçlü, herkes çok güçlü. Herkesin yüzde yüz şarjı olan bir cep telefonu olduğunu varsayalım metaforik olarak. Hepimiz bunu gün içerisinde dışarı her baktığımızda bir şeylerin hayatın dışarıdan kaynaklandığını zannettiğimizde, yani ne demek istiyorum? Mutsuzum, dışarıdaki bir şey ters gidiyor, o yüzden mutsuzum zannettiğimde, ya da bir şeyim eksik, ha dışarı gideyim de bakayım da bulayım da tamamlayayım, hmm, tamam oldum, aa, olmadı ya, neden olmuyor gibi yaptığımızda e, gücümüzü vermiş oluyoruz. Ben sevgim eksik, gideyim de bir tane sevgili bulayım, o bana sevgi versin dediğimde gücümü vermiş oluyorum. Param eksik, acilen para bulmam lazım dediğimde gücümü paraya vermiş oluyorum. Ee, insanlar benim hakkımda şöyle şöyle düşünüyorlar, beni onaylamıyorlar, beni sevmiyorlar, beni dışlıyorlar. Gideyim de onların onayını alayım, onların sevgisini alayım, onların dediklerini yapayım da onların istedikleri gibi hoş hoş konuşayım da beni sevsinler, onaylasınlar, dışlamasınlar dediğimde gücümü insanlara vermiş oluyorum. Sağlığımla alakalı kilo vermek istiyorum. Kendimi paralarcasına spor yapıyorum, diyet yapıyorum. Gücümü vücuduma ve kilolarıma vermiş oluyorum gibi binlerce, milyonlarca örnekle çoğaltılabilir. Ee, gücümüzü çocuğumuza, eşimize, dostumuza, insanlara, paraya, doğaya, dine, her şeye verebiliriz. Yani her düşünceye verebiliriz. Bunu e, düşüncesel olarak, düşüncesel ve zihinsel boyutta yapıyoruz gibi görünse de aslında bu ruhsal bir süreç. Yani bu anlayışımızın eksikliğinden, sistemi anlamamamızdan kaynaklanıyor. T yani bizim ruhumuzda <laughs> adeta ruhumuzu şeytana satmamıza kadar uyanıyor, <laughs> uzanıyor diyebiliriz yani. E, o öyle bir alengirli bir süreç e, dahi olabilir. Şimdi yüzde yüz şarjı olan bir telefonun yüzde onunu paraya verdi, yüzde onunu sevgilisine verdi, yüzde onunu insanlara verdi, yüzde onunu hükümete verdi, yüzde onunu savaşlara verdi, yüzde onunu işte atıyorum ekonomiye verdi, yüzde onunu kilolarına verdi vesaire. Ne oldu? Bu insanda yüzde yirmi kaldı diyelim. E sonra diyor ki bu kişi, ben bu kişi oldum, oradan biliyorum. Çok net bir şekilde size söyleyeceğim nasıl bir deneyim olduğunu. Ben çok yoğun anksiyete ve panik atak atakları geçiriyordum. Hastanelik oluyordum. E, ambulans geliyordu kapıya o derecede. E, kalp krizi geçiriyorum sanıyordum. Nefes alamıyordum. Hiçbir enerjim yoktu. Aşırı derecede kronik stres, kronik yorgunluk, kronik anksiyete ve kronik depresyon yaşıyordum. Ve bu çok uzun seneler boyunca sürdü. Bu ve buna benzer versiyonlar, ben size en kötü durumunu anlattım. En kötü halimde artık <laughs> şarjım yüzde birin altında falandı ki bu kadar kötü gözüküyordu deneyimim. Ama yine sorun yoktu. Yani evet, çok kötü bir deneyimdi ama günün sonunda prensipleri bildiğim için vesaire birazcık da olsa içim rahattı. Bunun bir yolculuk olduğunu, bir süreç olduğunu, bunun geçici olduğunu, bunun bana bir şey öğretmeye çalıştığını içsel olarak bildiğim için her şeye rağmen rahatım ama deneyimsel olarak tabii ki çok kötüydü. Gücümü verdiğimi kesinlikle bilmiyordum. Gücümün bende olduğunu ve gücümü alabileceğimi de bilmiyordum. Şimdi peki gücümüzü nasıl almalıyız? <laughs> Sigara özelinde konuşayım. Ben gücümün yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu diyelim zihnime verdim. Zihnim de benim sigara içmem gerektiğini söylüyor ya da bir bağımlılığa sahip ki mevcut düşünce sistemlerini baskılayabilsin. Şimdi bu çok zor bir yolculuk olabilir. O yüzden lütfen kendinize şefkatli olun. Ee, ve desteğe ihtiyacınız olduğunda lütfen e, destek alın. Bu videoları izlerken, dinlerken dahi. E, çünkü bu tamamen hissel bir yolculuk. Yani benim gücümü geri alabilmem için aslında yapmam gereken şey e, düşünceleri baskılamamak. Yani mantığı buradan kaynaklanıyor. Düşün e, ve bu videoları izlerken aslında sigarayı e, ya da herhangi bir bağımlılığınızı bırakmaya çalışırken dediğim gibi iradenizi kesinlikle kullanarak e, bırakmaya falan çalışmayın. Yani ben bırakıyorum, işte yeni bir seriye başladım falan gibi bir şey yapmayın. Dediğim gibi zaten en başta da söyledim. İrademizi kesinlikle kullanmayacağız sigarayı bırakırken. Kesinlikle yani. Sadece ve sadece sırtımızı anlayış derinleşmesine dayandıracağız. Otomatik olarak sigara gidecek. Eğer böyle olmuyorsa sigara için daha iyi. <laughs> Net söyleyeyim, ya da başka yollar deneyin. Dolayısıyla Bu çok önemli. Hisleri hissetmek, yani düşünceleri baskılamamak, düşünceler his olduğu için, hisse sebebiyet verdiği için otomatik olarak hisler e, su yüzüne çıkmaya başlayacaktır. Burada en zor kısım burası. Yani burada desteğe ihtiyacınız olabilir. E, olmayabilir. Yavaş yavaş gidip kendinize karşı şefkatli olursanız ya da e, dediğim gibi belki çok fazla bir şey açığa çıkmayabilir. E, bu anlamda birazcık e, yani ben o dönem destek almıştım dediğim gibi ama e, sigara konusunda değil, alkol konusunda ben aldım. Sigarayı destek almadan bıraktım. E, anlayış derinleşmesiyle kendinden oldu bende. Yine de zordu, ona rağmen söyleyebilirim. Yani bunu herkes kaldıramayabilir. O yüzden hisleriniz açığa çıktığında bazı hisleri hissedemeyebilirsiniz kolaylıkla. His dediğimiz şey nedir? Biraz size onu anlatmak istiyorum. Biraz rahatlamanız açısından. Ee, hangi his olursa olsun, adını bilmeseniz dahi hissettiğiniz şeyleri e, tanımlamak bazen işe yarayabilir. Atıyorum, ben öfkeli hissediyorum, ben üzgün hissediyorum, ben yorgun hissediyorum e, gibi. Bu durumlar sizin işinize yarayabilir ama bazen açığa çıkan düşünce sistemi ve his e, sistemi komplike olacağı için, yani karmaşık hisler bir arada açığa çıkacağı için ne hissettiğinizi bilemeyebilirsiniz. E, bu durumlarda paniğe kapılmak yerine şöyle yapabilirsiniz. Hmm, şu anda düşüncemi hissediyorum. Başka türlüsü zaten sistemsel olarak mümkün değil. Şu anda düşüncemi hissediyorum. Bu hissettiğim şey düşünce, yani bir enerji geçişi ve bu benden bağımsız olarak, bunu ben yapmıyorum. Benden bağımsız olarak zihnimle geliyor ve gidiyor, geliyor ve gidiyor. Tıpkı dalgalar gibi, denizdeki dalgalar gibi. Ve başıma gelebilecek en kötü şey sadece bir düşünce. Başıma gelebilecek en kötü şey sadece bir düşünce diyebilirsiniz. Yine de bunu demenize rağmen, düşüncenizi hissetmenizi bilmenize rağmen o hissi hissetmek kolay olmayabilir. Bunu üstüne basa basa altını beş kere on kere çizerek söylüyorum. Bu durumlarda lütfen destek alın. E, mutlaka destek alın. Psikolog olur, psikoterapist olur, koç olur, biz oluruz. E, arkadaşınız olur, anneniz olur, bilmiyorum. Ama mutlaka destek alın. Bazı hisleri hissetmek gerçekten çok zor olabiliyor ve aslında sigarayı insanların, sigara gibi büyük bağımlılıkları insanların bırakmama sebeplerinden en önemlisi açığa çıkacak hislerle ne yapacaklarını bilememeleri.
Ee, gücümüzü geri almanın mantığını birazcık ilk on dakikada anlatmıştım. Neden kendime dürüst olmalıyım? Neden güç, güç, gücümü fark etmeliyim? Neden e, bu çok önemli? Vesaire. Benim için olan kısımları anlattım gerçi. Sizin için bu böyle olmak zorunda değil. Ee, sadece şunu deneyimlemenizi çok isterim açıkçası. Ben kimim? Ee, sorusunun cevabını. Sen gerçekten kimsin? Niye yaşıyorsun? Ne kadar güçlüsün? Gücünü hissetmeni isterim. Ve bunu hissederken aynı zamanda kendine ne kadar dürüst olabileceğini görmeni isterim. E, dürüst oldukça e, hayatın ne kadar daha kolay olduğunu, gerçeğin ne kadar daha kolay bir şekilde hayatında akabileceğini, açığa çıkabileceğini e, görmeni isterim. O yüzden aslında bu soruların cevapları benim için, benim hayatımda çok önemliydi. E, çok önemli oldu fark ettikten sonra. Ben kimim? Neden buradayım? Ne kadar güçlüyüm? Kendimi hissedebilecek miyim? Düşüncelerimin ötesinde gücümü geri aldıktan sonra işte insanlardan, paradan, ondan, bundan, şundan, zihnimden, düşüncelerden, bağımlılıklarımdan gücümü geri aldıktan sonra ee, o yüzde yüz şarjlı olan Deniz kim? Ne yapmak istiyor? Nasıl hissettiriyor? O Deniz olmak nasıl hissettiriyor? Ee, ve gücümü geri aldığımda, kendime dürüst olduğumda, gerçekten kendimi hissettiğimde e, ne yapacağım? Bunu görmeyi de çok merak ediyordum ben şahsen. Benim, benim motive eden şeyler bunlar oldu aslında bu yolda. Hani bu vizyonum zaten yıllardır olan vizyonum, çocukluğumdan beri olan vizyonum ama onun dışında da bir merak vardı bende. Dolayısıyla aslında e, bir insanın bağımlılıklarını bırakmasının bence bana göre en önemli sebeplerinden bir tanesi kendisini hissetmesi. Çünkü bağımlılıklar yerinde durduğu sürece, e, düşünce sistemleri yerinde durduğu sürece bize hizmet etmeyen, e, o kap tıpkı bir şişenin içindeki bozulmuş, küflenmiş bir su gibi ya da bir yağ gibi o şişenin içinde duracak ve aslında sizi zehirlemeye, bizi zehirlemeye devam edecek. Ve çevremizi de kötü etkilemeye de devam edecek. Bu yüzden o kabın içindekileri döküp, o kabı yıkayıp, tekrar temizleyip, tekrar güçlü bir hale getirip onun içine taze yağ koymak gerekiyor ki bunu hayat zaten size çok fazla yardımcı olacak bu noktada.
Bu videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Gücümüzü her şeye verebiliriz. Bu gayet normal. Hayatın akışı çok normal. İnsan olduğumuz için bu kaçınılmaz. Zihnimizle ve spiritüel olarak bunu yapıyoruz. Ve geri alıyoruz farkındalıkla. Bu kadar basit aslında. Hissederek geri alıyoruz. Bununla ilgili tabii de daha detaylı videolar da yapabilirim. Hissettiğim zaman ben içime döndüğüm zaman, mevcut geçirgen olamadığım hisse hissettiğim zaman o düşünce sistemini, o dalgayı, o enerji dalgasını içimden geçirdiğim zaman aslında ondan gücümü geri almış oluyorum. Bu anlamda tabii teknikler vesaire de kullanabilirsiniz. Ben sadece nefes alıp vermeye kullanıyorum. Yani nefes teknikleri kullanıyorum diyebilirim gücümü geri alırken ve farkındalık tabii ki ve üç prensip bilgisi. Ee, onda derinleşiyorum. Yani siz de size iyi gelen şeyler yapabilirsiniz. Ee, hislerinizi hissederken kendinize alan tutmanız gerekecek çünkü. Ee, son olarak da bence şu şekilde yapabilirsiniz. En basit, en efor şu şekilde olur. Bir kağıt kalem alın elinize ve niyet edin. Erkek kadın fark etmez. O niyetinizi yazın. Niyetiniz e, bağımlılıklarımdan özgürleşip kendimi tanımak olabilir, sigarayı bırakmak olabilir, e, mevcut bağımlılığınızı bırakmak, terk etmek olabilir, temizlenmek, arınmak olabilir. E, bu sürecin kolay geçmesine, akıcı geçmesine, destekli ve e, güzel bir deneyim olmasına niyet edin. En basitinden bu niyet dahi bir halat gibi sizi karşı kıyıya geçirecek çok önemli bir e, adım olacaktır. E, bunu söyleyebilirim. Ve on Kasım'da Atatürk'ü anarken, ona teşekkür ederken e, ve tabii ki tüm şehitlerimize onlara teşekkür ederken ne kadar büyük bir güç timsali olarak karşımızda mükemmel bir referans olarak durduklarını görürken bizim de ülke olarak, insanlar olarak hepimizin kapımızın önünü süpürüp gücümüzü geri alarak ne kadar büyük bir güce sahip olduğumuzu görmemizi istiyorum ve buna niyet edeyim ben de. İnşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı bizim şahsi olarak, dünyadaki tüm insanlar olarak çok güçlendiğimiz ve gücümüzü doğru şekilde, dürüst bir şekilde, iyi niyetlerle güzel yerlere kullandığımız bir sene olur. Şimdilik benden bu kadar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.